Wow, şuradan da çıkalım. Oğlum drone'la uçmak ne kadar güzel. <laughs> Arkadaşlar şu anda drone'a bindim. Drone'la beraber uçuyorum. Şöyle dönelim arabalarımıza falan bakın. İnanılmaz güzel değil mi? Bak soldaki arabaya, sağdaki arabaya bakın. Karşıda ne var? Oo, o ne lan? Aa, Huggy Wuggy. Anam korkulu belam, korkulu belam. O ne lan? Huggy Wuggy. Git lan. Hoş buradan git. Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Orada ne var? Şuraya saklanmam lazım. <gasps> Huggy Wuggy. Oğlum onun ne işi var orada? Hiç sevmiyorum ben bunu. Hareket ediyor mu? Bakayım. Etmiyor. Yürümüyor. Arkadaşlar yoksa biz bunu arabalarla mı parçalayacağız? Aa tamam lan, bu hareket etmiyor. Ödümü koparttı ya arkadaşlar. Vallahi hareket edecek diye çok korkmuştum. Ulan Huggy Wuggy tipine bak ya. Ben bunun tipini hiç sevmiyorum. Şöyle tipini sulayalım birazcık. Oh tertemiz olsun, tertemiz olsun. Arkadaşlar bugün Teardown oynayacağız. Gördüğünüz gibi karşımızda Huggy Wuggy var. Arabaları kullanarak onları parçalamaya çalışacağız. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İlk atlayışımızı burada bir tane polis arabası var. Onunla beraber yaparım arkadaşlar. Polis arabası mı? Bakayım bir. Yo, polis arabası değil herhalde. İtfaiye mi? Neye benziyor lan bu? Aa arkadaşlar değişik bir şey. Neyse sonuç olarak polis arabasına benziyor. Hemen şöyle gidelim. Oo hızlı gidiyormuş lan. Allah arabaya çarptık lan. Durduk yere var ya arabayı parçaladı. Abi arabanın gücü ne kadar yüksekmiş. Abi arabayı kontrol edemiyorum. Arabayı kontrol edemiyorum. Geldim geldim kolla. Ana nereye gittik la? Huggy Wuggy orada kaldı. Ben nereye gidiyorum oğlum? Oha. Duvarı parçaladım. Lan abi Tanrı'ya kadar. <laughs> Arkadaşlar bombaların üstüne kadar düştüm ya. Bu oyunda da her şeyi parçalayabiliyoruz herhalde. Yandaki duvarları da parçaladık arkadaşlar. Oradan indik ama Huggy Wuggy'de hiçbir şey yok. Şuna bak, yanından bile geçememişiz. Ama sen dur, sen dur. Seni parçalayacağım. Aa burada televizyon arabası var. Oğlum ilk defa gördüm lan, üstünde anten var. Tamam televizyon arabasıyla zıplayalım arkadaşlar. Şöyle hemen binelim. Oh çok güzel. Bu arabayı sürmek birazcık zor herhalde. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Sol tarafa doğru döneyim arkadaşlar. Abi yıkılacağım diye korkuyorum. Çok ince lan araba. Bir saniye. Oo tamam. Hafiften de sağ yapalım arkadaşlar. Dev ekranla geziyorum şu anda. <laughs> Geri geri gelelim. Şimdi Huggy Wuggy görürsün basının gücünü. Basının gücüyle beraber yıkacağım bunu arkadaşlar. Geliyorum. Yardır yardır tam ortadan gidiyorum arkadaşlar bu sefer. Şöyle koluna doğru parçalarsa anam. La abo lan oğlum. E buna ne oldu? Komple yıkıldı. Arkadaşlar televizyonun gücünü gördünüz mü? Huggy Wuggy'yi komple yıktık. La oğlum olmadı ki ya. Ben daha bunu parçalayacaktım. Kollarını indirecektim. Komple gitti ya. Ben bunu geri yukarı doğru taşıyayım arkadaşlar. Bu böyle olmaz. Huggy Wuggy'nin bütün parçalarını yukarı taşıdım. Şimdi onları birleştirip tekrardan bir Huggy Wuggy oluşturmam lazım arkadaşlar. Ben ne güzel şurada duruyordu, parçalayacaktım. Şuna bak ya, ortadan delik açılmış bir de. Tamam şunları alalım şimdi. Burası neresi? Şurası kafasına benziyor. Yok eliymiş arkadaşlar. Hemen elini şöyle götürelim ileriye doğru. Tam ortaya bırakmam lazım arkadaşlar. Ben parçalayacağım ya, öyle kafasına göre kendi düşüp parçalanamaz yani. Böyle bir saçmalık olamaz. Tamam bu burada dursun. Burası neresiymiş? Bacağı herhalde. Arkadaşlar bacağını da şöyle koyalım. Şu anda var ya kendi kendime Huggy Wuggy yapıyorum ya. Başka neresi var? Bakayım bir. Şurada araba parçaları var. Burada da bacakları buradaymış lan. Öbür tarafı neydi ki acaba? Tamam orası da sanırım göğsüydü. Şöyle koyalım, zaten koyduğum parçalar da hepsi komple aşağı gitti. Bir tane büyük parçası kaldı. Onu da traktörle beraber patlatabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle gidelim. Oğlum bu ne hızlı gidiyor. Anam. Lan oğlum takla attım. Traktörle takla attım arkadaşlar. Hop geliyorum geliyorum. Şu parçasını fırlatırım arkadaşlar. Hoppa iyi zıpladık ha. Aha bombaya doğru gidiyorum. Bombaya doğru gidiyorum lan.
Oğlum traktörde hiçbir şey kalmadı lan. Tekerini çıkartabiliyoruz mu? Ver lan tekerini. Oğlum versene tekerini. Tekeri çıkmıyor arkadaşlar. Komple kendisini tutup fırlatacağım. Şöyle tutalım. Hemen fırlatıyorum. Hoppa gidiyor. Traktör kendine iyi bak kardeşim. Görüşürüz. Huggy Wuggy'yi beklediğimden daha hızlı bir şekilde parçaladık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Onun için birazcık değiştirmek lazım. Hemen şuradan restart diyoruz. Neredeydi? Quick save diyor. Tamam, restart'a basalım. Şimdi hava koşullarını değiştireceğim arkadaşlar. Birazcık akşam olsun. Ana üşümeye başladım. Snow olsun. Oğlum çok zorlu oldu lan bu hava koşulları. Şimdi kışın ortasında Huggy Wuggy'yi indirmeye çalışacağız. Bu arada arabalara bindiğimiz zaman büyük ihtimal tekerlekleri falan kaymaya başlayacak. Merak ediyorum şimdi kayacak mı arkadaşlar? Öyle demişlerdi. Hemen şuradan bir tane kepçe bulalım. Tamam, şu kepçe iyiymiş lan oğlum. Kocamanmış lan kepçe. Tamam arkadaşlar, ben bunu beğendim. Hemen şöyle binelim. Bunda da çok lastik falan var da. Abi ışığı falan da yandı lan. Çok güzel oldu ha akşam vakti. Şöyle gidelim. Aa kaymaya başladı. Oğlum tekerlekler kayıyor. Durmuyor araba. Durmuyor. Fren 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 fren. Arkadaşlar şu anda kar olduğu için tekerlekler kayıyor ya. Nasıl yapmışlar lan oyunu? Anam çarpmayayım çarpmayayım çarpmayayım. Süper, tamamdır. Dümdüz gidip var ya dalacağım direkt bununla. Ya da bununla gidip arkadaşlar acaba kafasını falan mı tutmaya çalışsam ki? Dur öyle yapalım. Aman. Oğlum tekleyemiyorum lan. Bir saniye. Şu teker şurada kalırsa alacağım arkadaşlar. Tekerin orada durması lazım. Geri geri kaçıyor araba. Vallahi geri geri kaçıyor. Allah durmuyor durmuyor durmuyor. Tamam birazcık daha ileri doğru gideyim arkadaşlar. Alacağım alacağım, tamamdır. Tutamıyorum ki. Kafasını tutamıyorum. Kardeşim biraz kafanı uzatır mısın? Oğlum kafanı uzatsana lan. La, aşağı düştüm Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar paramparça oldu. Araba patladı. Huggy Wuggy'de bir şey var mı arkadaşlar? Bakalım bir ayağının falan üstünden geçtim sanırım. Ayağı düştü mü? İnşallah düşmüştür arkadaşlar. Bakayım bir. Yok, hiçbir şey yok arkadaşlar. Üstünde birkaç tane yara var. Etrafı eli meli her şeyi tamam. Oğlum var ya bu sefer dehşet bir şeyle gelmem lazım üstüne. Aha buldum. Çimento kamyonu. Arkadaşlar çimento kamyonu buldum. Hop şöyle dönelim, bu sefer var ya komple götüreceğim. Anam lan kayıyor kayıyor. Oğlum kayıyor lan. Oğlum kardan kıştan kaydık. Allah bombanın üstüne gidiyor. Lan çekil çekil çekil. Oğlum kaç tane yer patladı lan? Oğlum komple patlattık burayı. Ana arkadaşlar portal açtım. Nereye gittik bakayım bir. Duvar patlamış. Burada bir tane daha duvar patlamış. Oğlum burada da bombalar falan var. Neymiş lan burası böyle? Değişik bir yere geldim arkadaşlar. Neyse bir yeri daha keşfetmiş olduk. Şu anda kamyonla beraber kamyonun hiçbir şey kalmamış. Bir tek tekeri kalmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Komple patlattık burayı da. Şimdi aklıma bir şey geldi. Dur bir saniye, bunu arabayla patlatmayacağım arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Aşağıdaki bombayı alsak üstüne doğru patlatsak ne olur? Hemen bir tane bomba tutalım. Şöyle bir vuralım. Abi düştü. Gördüğünüz gibi aşağıya paramparça oldu arkadaşlar. Hop yıkıldı. Oh bir de bombaların üstüne düştü arkadaşlar. Paramparça oldu. Bir daha vurayım şöyle. Şuradan bir tane daha bomba tutmam lazım. Hop şunu kafasına vurayım arkadaşlar. Dur bir saniye yakındakileri patlatayım. Şöyle içim rahatlasın bir ya. Arabayla patlatamadım bari şöyle patlatayım. Oho komple gitti. Son bir kez daha restart yapıyorum arkadaşlar. Bu sefer arabalarla beraber parçalamam lazım. Hatta bir saniye havayı tekrardan değiştirelim şuradan. Neredeydi? Otur diyelim. Foggy diyor. Sisli. Yok bu güzel değil arkadaşlar. Sunny güneşli zaten yapmıştık bunu. Şurada sunset. Aa gün batımı. Romantik bir ortam. Tamam arkadaşlar. Şimdi Huggy Wuggy'yi romantik bir ortamda yeneceğiz. Nasıl yapalım? Şimdi şuradan bir tane araba bulalım. Şu tırlara gerek yok. İlk önce küçük arabalardan başlayacağım. En küçük araba hangisi burada onu görmem lazım.
Şurada bir tane karavan var. Onlar değil. Şurada tır var arkadaşlar. Tıra gerek yok. Şurada aha buldum bir tane çarpışan oto. <laughs> Bununla bayağı bir eğlenceli olabilir. Şöyle binelim arkadaşlar. Hangisini seçsem? Sarı var, mavi var. Şuradan kırmızıyı seçelim bence. Tamam, kırmızıya binelim arkadaşlar. Oh, kırmızı arabam benim oldu. Çarpışan otoyu seviyor musunuz arkadaşlar? Çarpışan otoyu sevenler bir like atsın videoya. Oh, geliyorum geliyorum. Oğlum bunu oğlum kontrol etmesi çok zor ama frene basıyorum. Gitti. Çarpışan oto da gitti ve hiçbir şekilde değemedik. Ben bunu araçlarla patlatmayacak mıydım? Araçlarla patlatacağım arkadaşlar. O zaman spam yapıp şuraya bir tane gemi koyayım. Gemiye bir çakayım, direkt ağzına doğru girsin. En mantıklısı. Yarış botu istiyorum. Şurada speed boss diyor. Oo, çok güzelmiş lan. Keşke şöyle bir tane yatım olsaydı arkadaşlar. Şöyle kenara doğru tam böyle ortasına koyayım. Acaba buna burada binebiliyoruz mu? Çok merak ettim. Şöyle bir koyalım arkadaşlar. Aşağı doğru çökmedi. Tamam, bindik. Aa, bindim abi, aşağı çöküyor. Ne oluyor lan? Gidiyor. Oha, arkadaşlar gidebiliyorum. Oo, birazcık daha basayım gaza. Ama var ya girdi. Şu anda hiçbir şekilde gidemiyoruz. Sanırım dur bir saniye. Burada durması lazım arkadaşlar. Önüm önü parçalandı. Daha bir yere gidemez. Oğlum karadan yürüttüm ya gemileri, gördünüz mü? Şöyle geçelim. Hemen bizim bir tane vuruşumuz vardı. One punch vardı. Şuraya alalım. Tamamdır. Şimdi ağzına doğru vuracağım arkadaşlar. Bakalım gidecek mi? Hoppa. Abi ne yaptım lan? Oğlum var ya paramparça oldu. Arkadaşlar <laughs> ha, gemi içine girdi. Ben bu gemi işini sevdiğim. Hemen bir tane daha spamlayalım arkadaşlar. Ne dedi? Spam'a gelelim. Bir tane daha gemi yapayım. Şu wooden diyor, tahta. Ama tahtaymış da bu. Tahtaya vurduğum zaman inşallah parçalanmaz. Şöyle yerimize koyalım. Çok kötü durdu ya. Şöyle bir yapıştıralım arkadaşlar. Gitmedi. Yarısı parçalandı. Bir tane de şuradan vuralım. Oğlum ne oldu lan? Bu gitmiyor ki. Tahta olduğu için arkadaşlar paramparça oldu ve hiçbir şekilde Huggy Wuggy'ye zarar vermedi. Ama burada tahta gemili bir tane araç var arkadaşlar. Gemimizi de arkaya takmışız. O zaman şuraya binelim arkadaşlar. Tamamdır. Bu gemiyle beraber çarpacağım. Oğlum bir çıkış izni verseydiniz ya. Şöyle sağ yapalım, sağ yapalım. Süper. Şimdi yardırıyoruz yardırıyoruz. Gitti mi lan? Gemi gitti oğlum. Arkamda gemi kalmadı ki. Neyse ben şöyle bir zıplayayım. Hoppa. Vurdum tam göğsüne. Göğsü paramparça. Anam takılı kaldım. Lan imdat. Oğlum ben burada kaldım. Oh, son anda düştüm arkadaşlar. O değildi. Bizim arkada gemi vardı. Gemiye ne oldu? Gemi orada kaldı sanırım. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Gemi orada mı? Hop. Gemi orada kalmış ya. Ne güzel ben gemiyle beraber geliyordum. Hep beraber çarpacaktık. Gemicik gel buraya. Fıtı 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 fıtı. Ya da sen dur, ben geleyim oraya. Şöyle binelim arkadaşlar. Çalıştırabileceğiz mi? Geliyorum. Allah, gemiyle geliyorum. Arkadan su mu fışkırıyor lan? Oğlum değişik bir şey fışkırıyor arkadaşlar. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Bu gemiyle tabii ki uçamayacağız büyük ihtimal ama şöyle en azından sonuna doğru gitmek istiyorum. Oradan sonra da yumruklayacağım arkadaşlar. Tamamdır. Allah kaldı kaldı burada. Bir saniye şuradan inelim arkadaşlar aşağı düşmeden. Hemen one punch'ımızı alalım. Direkt ağzına doğru fırlatacağım. Hoppa. Koluna birazcık zarar verdi. Ulan boştan yere uğraştık o kadar. İşte bu. Aradığım araç bu. Bu arabayla gideceğim arkadaşlar. Üstüne de diğer arabalardan bindireceğim. Ondan sonra komple dalacağız var ya. Bütün arabalarla beraber saldıracağız. Şöyle arabaların olduğu yere doğru çekeyim. <laughs> Oğlum ya bu tır çok iyiymiş. Daha önce ben niye görmedim bunları? Şöyle getirelim arkadaşlar. Hem de tam ortasına durursak diğer arabaları da çok rahat bir şekilde üstüne doğru koyarız. Tamamdır. Bununla beraber efsane olacak arkadaşlar. Şimdi diğer arabaları nasıl taşıyacağız? Tabii ki hemen şu silahımızı çıkartalım. Bir saniye arkadaşlar, şöyle geleyim. Şuradaki silahımızı çıkartalım. Neredeydi? Ha tamam. Şu lazerli silahıyla şöyle alalım. Yukarı doğru koyabileceğiz mi? Bakayım bir.
Hop, Allah'ım dur, parçalanma oğlum. Parçalanma ne olur parçalanma. Ve bıraktım. Bu kadar basit. Tamamdır. Bir iki tane daha araba koyalım arkadaşlar hemen. Şunu getirelim. Tam da getiremiyorum ki. Hop şuraya bırakırsam durur mu burada? Dursana oğlum dursana, düştü arkadaşlar. Şuradan bir tane kırmızı araç alalım. Şimdi arabayı parçalayacağız, o değil de. Şöyle üstüne doğru koyalım. Kamyona zarar vermeden. Anam kamyonun üstünden düşüyor. Düşmeyin lan, lütfen düşmeyin. 2-3 tane araba koyabilirsem arkadaşlar, hep beraber gidebilirsek de mükemmel olacak. Ama çok sanmıyorum. Neyse. Şunu da şöyle koyalım. Abicim dursana, bu araba durmak istemiyor. Allah, arabayı da mahvettin. Diğer arabalar da gitti be. Arabayı götüremedik. Neyse sorun değil arkadaşlar. Hemen biz arabaya binelim. Bari bu arabayla beraber uçalım. Şöyle buradan nasıl çıkacağız ama 50 tane araba var yanımızda. Şöyle sollayarak çıkalım arkadaşlar. Öbür araba tekerlere takıldı. Tekerlere <laughs> takıldı. Anam araba da düştü ya. Vallahi gıcık oldum. Oğlum bunu var ya komple fırlatacağım ya. Gidiyor mu? Gitmiyor arkadaşlar. Zaten her tarafı kırılmış. Neyse tamam, bunun içinden inelim arkadaşlar. Şuradan silahımızı alacağım. Lazer silahımla tutacağım bunu. Huggy Wuggy'ye komple fırlatacağım. Bakalım fırlatabileceğiz mi? Hop geliyor geliyor Huggy Wuggy. Şöyle tam kafasına doğru getirip fırlatacağım arkadaşlar. Tam şuradan var ya bir vurursam. Nereye gittin la? Lan nereye gidiyorsun oğlum? Durdum durdum yapmayayım dedim. En sonunda bana tır aldırdınız arkadaşlar. Hem de çift kanatlı tır. Bu tırla vurduğum zaman büyük ihtimal komple indiririm diye düşünüyorum. Şöyle birazcık sürebilirsek tabii ki geri geri gelelim. Hemen sol yapalım. Şimdi var ya komple indireceğim arkadaşlar. Geliyorum lan Huggy Wuggy, bekle beni. Eğer buna da dayanırsan zaten helal olsun diyeceğim sana. Abi sağlı solu girdim var ya, komple araç maraç gitti abi hepsi. Hepsi parçalandı. Gördüğünüz gibi Huggy Wuggy de indi aşağıya. Ama hiçbir yeri parçalanmadı lan. Huggy Wuggy öyle kaldı. Niye öyle oldu ki? Ben bunu böyle bırakmam. Sonuç olarak Huggy Wuggy'yi komple parçalamamız lazım. Hemen yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Artık komple parçalamak farz oldu. Şöyle gidelim. Tamamdır Huggy Wuggy'miz gel kardeşim. Şöyle seni alayım tekrardan aynı yerine. Dur lan, bir parçasını aldık adamın, neresini aldıysak. Hop tamamdır. Saçma sapan parçaları gitti sağa sola arkadaşlar. Şöyle şuraya bırakalım. Artık burada komple parçalamam lazım. Ama ondan önce önüne birkaç tane araba koyayım. Üstüne falan da araba koyayım. İyi olsun arkadaşlar. Gidelim ondan sonra komple bombayla falan patlatalım. Kepçe koyalım üstüne. Bir tane küçük araba koymuştum. Tamam, kepçemizi de şuraya koyalım. Aşağı düşmez inşallah. Şöyle bırakalım. Kepçe nereye gitti? Oğlum bomba oldu patladı ya. Tamam, öbür kepçeyi alalım arkadaşlar. Aşağı düştü o. Hemen onu şuraya koymam lazım. Şöyle kafasına doğru koyarsam durur mu orada? Dur dur. Oğlum gidiyorsun, gitme ya. Gitme, şöyle üstünde dur. Dur. Durmuyor ya, inat ettiler. Şöyle durursa mükemmel olur arkadaşlar. Kepçemiz kaldı. Tamam, orada kaldı. Şimdi oha, beton mikseri. Tamam arkadaşlar, bunu da koyalım. İyice her tarafına araba koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra C4 ile hepsini patlatacağım. Bir de şu tırı denemek istiyorum. Şu tıra binelim arkadaşlar. Bu tırla bakalım gittiğimiz zaman Huggy Wuggy'yi komple aşağı indirebileceğiz mi? Tır da bayağı büyük. Şöyle sol dönelim. Eğer en kötü gitmezse bile en azından tır orada kalır arkadaşlar. Geliyorum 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 geliyorum. Oğlum kaç tane araba koymuşum üstüne. Hoppa. Yok arkadaşlar, hiçbir şey olmuyor. Oğlum bayağı sağlammış lan bu. Bir saniye, tamam, şuradan inelim arkadaşlar. Şu tırı da hemen Huggy Wuggy'nin yanına doğru yanaştırabileceğiz mi? Ne yapalım? Şu sağ taraftan vurursak herhalde o tarafa doğru yanaşır diye düşünüyorum. Hoppa, vuralım, çok güzel. Tamamdır. Bir tane daha vuralım. Çok güzel. Tamam, orada kal. Orada kal kardeşim, düşme, sakın düşme. Şimdi artık burayı temizleme zamanı. C4'lerimizi alalım arkadaşlar. Şimdi şuralardan başlayalım. Hemen şöyle birazcık alt taraflara koyalım. Huggy Wuggy'mizin kafası zaten aşağı düşmüş herhalde. Kollarına koyalım. Çok güzel. Tamamdır. Şurada bacakları var. Bacaklarına koyalım. Ne kadar büyükmüş lan bu. Şuna bak, C4'ler yetmiyor arkadaşlar. Hop, alt tarafa da koyalım. Şu aradan girelim ya da bu aradan girmeyelim. Birazcık yukarı çıkalım arkadaşlar. Şu kenarlara koyalım. Birazcık da arabalara koymam lazım tabii ki. Üst taraflarına da koyalım.
Oh çok güzel oldu arkadaşlar. Herhalde bir 15-20 tane koyduk. Şu tırımıza da koyalım. Abi çok güzel oldu. Şimdi patlatacağım ama çok merak ediyorum. Komple dağılacaklar mı? Bunu patlatmadan tabii ki videoyu bitirmek olmazdı arkadaşlar. Evet birazcık daha ayağın alt tabanlarına koyalım. Oh oh çok güzel oldu. Çok güzel oldu. <laughs> Arkadaşlar 10.000 tane bomba koydum lan buna. Şöyle geçelim. Evet artık patlatma zamanı geldi arkadaşlar. Hazır mısınız? Bakalım gidecek mi komple? Evet geri sayım başlasın. 1, 0, 3. Oh oh patlıyor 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 patlıyor. Çok güzel bomba koymuşum arkadaşlar. Şu anda ne huggy wuggy kaldı, ne arabalar kaldı, ne bir şey kaldı. Mükemmel olmadı mı? Gayet güzel oldu arkadaşlar. Kalan kısımları var mı? İlla ki vardır. Şuradaki mavilikleri gördüğüm yerlere de bomba koyayım. Hemen şuraya zıplayayım arkadaşlar. Şurada bir tane büyük yer var. Şuralara koyayım. Tamamdır. Allah benimle beraber patlattım. Şu anda hiçbir şey kalmadı. Oh be, sonuç olarak patlattık arkadaşlar. Vallahi huggy wuggy de yok oldu artık. Bir şey diyeceğim aslında. Şöyle bir şey yapabilirdik. Oğlum bak daha yeni aklıma geldi. Sabahtan beri bütün arabalara denedik de hemen şöyle bir restart diyelim. Şimdi bende bir tane silah vardı. Arabaları alıp üstüne falan koyuyorduk ya. Onunla beraber Huggy Wuggy'yi tutsak fırlatsaydık belki bir anda paramparça olabilirdi. Allah'ım öyle bir şey olursa var ya sabahtan beri boşuna çalışmış olurum. Yapma lan yapma. Vallahi tutacak herhalde arkadaşlar. Şöyle bakalım, fırlattım. Paramparça oldu. Arkadaşlar ben sabahtan beri boşuna uğraşıyormuşum. Lan oğlum tek başıma paramparça yaptım ya. Yok arabayla zıpla, yok bombayla uğraş. Gerçi bir de şöyle bir şey var. Öyle bir şey yapsaydık arkadaşlar oyunun çok bir zevki kalmazdı değil mi? Şimdi bizim köylüyü çıkartalım, spam yapalım hemen. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Nerede villager'ımız? Tamamdır gelsin. Çok güzel, köylümüzü şöyle tam şöyle ortaya koyalım arkadaşlar. Evet şu anda artık köylümüz konuşuyor.
Ula yeğenlerim, buraya kadar izlediniz madem videoyu beğenin. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.